Arkadaşlar şu anda Konya Bilim Merkezi Serafest'teyiz. Hadi gelin gezelim.
Evet arkadaşlar, daha önce hiç yarasa gördünüz mü? Şuradan göstereyim. Yarasaya bak Miraç.
<laughs> Yavrusu da yanında.
Bunlar da ağaç sincapları.
Ağaç sincabı.
Aa, bunlardan Konya'da var.
Ha?
İstersen sen de buradaki bilgi cihazıyla yakından inceleyebilirsin. Burayı da inceleyebilirsin.
Hadi gezelim. Buyur.
Buradan böyle gezelim. Hepsi mi? Tamam. Teşekkür.
Neyle?
Dereotu.
Dereotu. Merhabalar, hoş geldiniz. Ve toprağın ya su. Herkese merhabalar Konya Bilim Merkezi'ne. Oluşturan hücrelerimiz var. Kalbimizi meydana getiriyorlar.
Ha? Önce hiç kalp hücresi gördünüz mü?
Yosun ekle bakalım canım.
Değil mi? Dikey seracılık. Böyle bu şekilde de var. Neredeyiz Miraç?
Bilim Merkezi, Konya Bilim Merkezi diyecektim.
<laughs> Miraç.
<laughs> Konya Bilim Merkezi Serafest'teyiz.
Şöyle etrafı gösterelim.
Böyle böyle çay zaten.
Tamam. Yapamıyorum ki ben. <laughs> Arkadaşlar Konya'da hiç muz ağacı yetiştiğini gördünüz mü?
Evet, bu muz ağacı, kamkat var. Ondan sonra şurada ne vardı? Avokado, papaya. Yani serada yetişebiliyormuş yani.
Evet.
Sera kurarsanız ne oluyor?
Yetiştirebilirsin.
Yetiştirebiliyorsun. Evet, enteresan değil mi? <laughs> İyi sıcak ama burası, hadi çıkalım.
Evet. Çok sıcak. Evet arkadaşlar gelin şimdi teleskopla güneşe bakalım. Wow.
2, 3.